Bu video HOUSE Point işbirliğiyle hazırlanmıştır. Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'de turizmciler kan ağlıyor. Antalya, Bodrum, Milas, Fethiye, Datça, İzmir, Alaçatı, nereyi sayarsanız sayın. Turizmciler daha henüz sezonu açamadıklarını iddia ediyorlar. Şimdi ekranlarınıza Türkiye'deki turizmin ne halde olduğunu kısaca getireceğim. Ardından da neden bu hale geldiğini ve bu yıl Türkiye'ye tatile gidecek olan vatandaşlarımızı nasıl bir tablonun beklediğini görüntülerle ekranlarınıza taşıyacağım. Hemen şimdi öncelikle turizmcilerin görüntülerini, turizm bölgelerinin görüntülerini ekranlarınıza getiriyorum.
Değil. Ortalıkta insan yok. Ciddi anlamda Haziran bitti, Temmuz'a giriyoruz. Fethiye gibi bir yerde, burada özellikle hani Britanyalıların geldiği bir yerde artık İngilizler yok. Britanyalılar yok. Sorun değil. Belki okul tatili olunca haftaya iyileşir diye bir umut devam ediyoruz. Ama bu yıllardır böyle. Fethiye'de hani turizmin ortasından söylüyorum. Bütün insanlar bir kış boyunca yazı beklerken yaza doğru hani bir yıl masraf yapıp kendi mekanlarını, otellerini, restoranlarını, barlarını, dükkanlarını daha iyi bir hale getirmek için masraf yaparlarken hadi bakalım 5-6 ay yüzümüz gülsün derken.
Evet, Fethiye'de turizmci olduğunu iddia eden bu beyefendi diyor ki sezonu açamadık. Durumlar vahim diyor. Gerçekten sadece Fethiye değil, bizim Akdeniz sahillerinin hemen hemen her noktası bu şekilde. Görüntüler her şeyi anlatıyor. Peki neden? Sebebi şu. Turiste bir kere, ben çürük elmaları anlatıyorum, işini dürüst yapanlara bu videoda anlatmıyorum. Ahlaksızca turisti kazıklamak üzerine kurulu bir sistemle nasıl olsa bu bir sefer geldi ben bunu kazıklayayım düşüncesiyle pek çok turizmci olduğunu iddia eden, aslında bunlar turizmci falan değil, bunların hepsi en kibar ifadeyle birer sansar. Değerli izleyicilerimiz, 1 liralık şeyi 10 liraya sattılar. 10 liralık şeyi 100 liraya sattılar. Utanmadılar, kadınları rahatsız ettiler. Utanmadılar, memleketin sahillerini, plajlarını işgal ettiler. Plajları bir servet ödeyerek insanların kullanımına açtılar. Sadece bu turizmciler suçlu demiyorum ben. Evet, şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu kişi Marmaris'te. İki tane turist oturmuş masada bir şeyler içiyorlar ya da sipariş verecekler. Gelmiş önlerine insanları rahatsız edecek bir şekilde, bu dans falan değil, bu hokkabazlık yapıyor.
Bitti mi? Hayır. Bakın sizi Bodrum Gümbet'e götürüyorum. Şu anda ekranda izlemiş olduğunuz Bodrum Gümbet'te müşterilerin içeri girmesi için içeride kendilerince işte dans eden bu insanlar, bu görüntüler var. Daha ne görüntüler var, ne görüntüler var. Türkiye turizmi ne hale geldi? Turist niye yok diyorlar. Bakın. Şimdi ekranlarınıza Milas'tan bir görüntü getireceğim. Bir vatandaş iddialara göre bir içecek içti diye oturduğu yerden kaldırılıyor. Niye fazla sipariş vermedi diye. İddialar bu yönde. Lütfen şimdi ekranlarınıza getireceğim görüntüleri sonuna kadar izleyin. Bizzat vatandaşın, turistin kendisi tarafından çekildi.
Güllük, Muğla turizmi gelişmiyorsa sizin gibi zihniyetler yüzünden.
Evet, eyvallah. Teşekkür ederim.
Yanlış anlamayın. İnsan kaldırılır mı masadan? Bir tane içecek bile içse, 10 tane içki de içse aynı şey, aynı şey.
Yanlış anlaşılma. Şöyle söyleyeyim, yanlış
Bak kardeşim, bak ses tonunu yükseltiyorsun.
Heh.
Bak ses tonunu yükseltiyorsun.
anlaşılma olmuş.
Ben senden tek bir rica ediyorum.
Buyur abi.
Olayı çok abartıyorsun.
Tamam, ben abartıyorum, beni kaldırmanız doğru değil.
Etiketin
Ben sana şunu söyleyeyim. Sen birisini masadan bir içecek içiyor diye her zaman kaldırıyor mu?
bir içecek değil.
Biz size öneri sunduk.
Öneriyi bana ben söylerim. Siz bize sunamazsınız ki.
Peki şöyle bir şey yapsak olur mu?
Buyurun.
Özür dilesek bizi affeder misiniz?
Ben affetme merci değilim ki.
Ha yani
Ama turizmin gelişmeme sebebini size bağlıyorum ben.
tamam abi. Şöyle yapalım. Olayı kapatalım lütfen. Olur mu?
Ben bir şey yok ama ben çok zoruma gitti yani. Ben bir küçücük bir çocuk da olabilirim. Bana bu haksızlığı yapılması.
Beyefendi siz masadan kalkmadınız. Sizden rica ettik sadece ya.
Çocuk geldi öyle söyledi.
Kurban olayım ya.
Abi dedi, işletme sahibi senin masada tek başına oturduğunu eğer gidecek.
Tamam o zaman.
Tüketicileri ya da normal sıkıntınız varsa jandarmaya veriyorsunuz. Jandarma eşliğinde şikayetçi oluyorsunuz.
Tabii. Tamam.
Mahkeme açılıyor.
Tamam, sizin tutanak tutmuyorsunuz değil mi?
Bu belediyenin tutma yetkisi yokmuş. Ben bunu net öğrendim.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Evet, görüyorsunuz değil mi? İşletmeci ne diyor? Hatasını biliyor, özür dileyelim diyor. Olayı büyütüyorsunuz diyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu görüntüleri biz sosyal medyadan aldık. Bakın. Biz bunları Türkiye'nin turizmini karalamak için falan yayınlamıyoruz. Gerçek bunlar. Turizmcilerin aklını başına alması için, Türkiye'yi daha fazla yerin dibine sokmaması için yayınlıyoruz. Bu görüntüleri İngilizler çekiyor, Fransızlar, Almanlar, İtalyanlar, Amerikalılar, Kanadalılar, Avustralyalılar, Belçikalılar, Avusturyalılar hepsi çekiyorlar zaten. Kendi sosyal medya hesaplarında yayınlıyorlar. Evet, yani biz bilerek gittik çektik değil bunları yani. Çeksek ne olur yani? Ben bir gazeteciyim, durumu anlatmaya çalışıyorum. Konu bu değil. Şimdi bakın.
Şimdi bakın, toplum olarak biz de bu turizm yaptığını iddia eden büyük bir kesimde ahlaksızlık sorunu var. Büyük bir kesimde vatandaşı soyma kültürü var. Şimdi turizmciler kan ağlıyor. Müşteri yok, turist yok. Turisti siz bir sefer kazıklayabilirsiniz. Çünkü ikinci sefere gelmez. Biz memleketimize daha çok turistin gitmesini, görmesini, daha çok para harcamasını istiyoruz. Ama turist aptal değil. Kazığı bir sefer yer. İkinciye yemez. Adamın babasının memleketi değil ki. Yurt dışında yaşayan ve Türkiye'ye giden pek çok gurbetçimiz, vatandaşımız da aynı şeyleri söylüyor. Siz nasıl bir ahlaksızsınız diyorlar. Evet arkadaşlar, turizm Türkiye'de soymak, vurgun, ahlaksızlık noktasına gelmiş durumda. Maalesef üzülerek anlatıyorum bunları. İçim acıyarak anlatıyorum bunları. Türkiye'nin önemli bir gelir kaynağı turizm. Ama biz memleketimizi sözde bu turizmcilerin eline teslim etmişiz. Bu turizm yaptığını iddia edenlerin %80'inin turizmin T'sini bilmediğini biliyorum ben. Uzaktan yakından alakası yok. Bir sözümde yöneticilere, ey turizm bölgelerinin sayın yöneticileri, tüm sahiller işgal altında. İnsanlar plajlara para ödeyerek gidiyor. Bu millete ait olan plajlara para ödemeden giremiyorsun, kullanamıyorsun. Uçuk fiyatlar. Şezlong parası, minder parası, şemsiye parası, içeride bilmem ne kadar para harcayacaksın. Eğer bu parayı ödemezsen ağzını burnunu kırıp seni kapının önüne atıyorlar. Ey yöneticiler! Ey bizi yöneten belediye başkanları, kaymakamlarımız, sayın valilerimiz, sayın turizm bakanımız. Siz bunları bilmiyor ya da görmüyor olamazsınız. Çünkü Marmara'dan başlayın İzmir'e kadar inin Ege'den. Ege'den başlayın ta Akdeniz'in son noktası olan Kaş'a kadar, Antalya turizm bölgesine kadar gidin arkadaşlar. Mersin'e gidin, nereye giderseniz gidin. Bütün bölgeler, sahillerimiz işgal altında. Halk plajı diye bıraktıkları yerler en kötü yerler, çoğu kanalizasyonun aktığı yerler.
Türkiye'de Sahiller Kanunu diyor ki vatandaşın sahile ulaşmasını engelleyemezsin diyor. Kanunu anlatıyorum. Hadi siz bu turizmci olduğunu iddia eden hokkabazların şezlongunu kullanmayın. Şemsiyesini kullanmayın. Deyin ki ben vatandaş olarak havlumu bu kuma sereceğim. Yatacağım burada deyin. Denizi kullanacağım. İçeriye hadi giremezsiniz de hadi girdiniz diyelim. Sizin oradan cenazeniz çıkar. Mafyatik tiplere teslim edilmiş Türkiye'nin sahilleri. Ey belediye başkanları, ey sayın kaymakamlarımız, ey sayın valilerimiz, millete ait olan bu kumsallar, bu sahiller işgal altında. Türkiye'nin sahilleri ecrimisin denilen 3 kuruş para belediyelere ödendiği için çoğu mafyatik tipler tarafından işgal edilmiştir. Vatandaş kendi ülkesinde denize giremiyor. Sonra da diyorlar ki bu millet niye gelmiyor? Sizce hata nerede? Yöneticiler sahip çıkmıyor. Turizmci olduğunu iddia edenler vatandaşı soyuyor. Kurban kim? Turist. Turist de bir sefer kurban olur. İkinciye der ki Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Belki bunu der. Ben olsam başka şeyler söylerim. Evet değerli izleyicilerimiz. Bu vatan hepimizin vatanı ama bizde büyük bir ahlak sorunu başladı. Kusura bakmayın. Turizmciler, gerçek turizmciler de aynı sorundan dolayı şikayetçi. Onlar da bana ulaşıyorlar. Biz de şikayetçiyiz diyorlar. Bu çakma turizmciler var ya, bu çakma turizmciler. Memleketin bu hale gelmesinin en büyük sorumluları bu çakma turizmciler. Evet değerli izleyicilerimiz, dert büyük. Şimdi size güzel bir haber vereceğim. Eğer kendi evinizde tatilinizi yapmak istiyorsanız, otellere her yıl yüz binlerce lira para ödemek istemiyorsanız büyük bir fırsat var. Artık herkes tatilini kendi evinde yapacak. Nerede? Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Üstelik %35 peşinat, geriye kalan kısmını ise taksitle ödeyerek herkes ev sahibi olacak. İstanbul'dan uçağa bindiğinizde bir saat, Ankara'dan, İzmir'den direkt uçuşlarla, Mersin'den feribotla geçebiliyorsunuz. Muhteşem sahilleri, doğası ve Türkiye'nin Avrupa'nın 3'te 1 fiyatına. Bir de üstelik bizim kanalımızın izleyicilerine özel fiyatlarla isteyene daire, isteyene villa. Müstakil yaşam isteyenler için ayrı daire isteyenler bir site içerisinde isteyenler için. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Videonun altındaki House Point'in telefon numarasıyla irtibata geçmeniz yeterli. Ve şunu söylüyoruz. Kuzey Kıbrıs'a gideceksiniz, göreceksiniz, evinizi beğenip öyle alacaksınız. Maketten ya da kağıttan falan değil.
Üstelik değerli izleyicilerimiz, vade farkı yok. Faiz hiç yok. Banka hiç yok. %35 peşinat, geriye kalan kısmını ise taksitle ödeyeceksiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, her bütçeye uygun daire var. 100 bin euroya da var, 150'ye de var, 200'e de var, 300'e de var. Tamamen sizin bütçenizle ilgili bir durum. Şunun altını çiziyorum. Şu anda Almanlar ve İngilizler akın akın yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giderek ev alıyorlar. Sebebi açık anlattım. Evler Avrupa'nın 3'te 1 fiyatına. Üstelik evi kullanmadığınızda arzu ederseniz ev sizin, evi kiraya vererek ayda en az 1000 euro kira geliri elde ediyorsunuz. Bu fırsat 40 yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat. HousePoint ile irtibata geçtiğinizde HousePoint'in yetkilileri size detaylı bilgi verecek. Bu evlerin fotoğraflarını, videolarını size gönderecek ve siz karar verdikten sonra yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gideceksiniz. Evinizi görerek alacaksınız. Evet, bizim izleyicilerimize özel fiyatlardır. Bilginiz olsun. Tekrar ediyorum, artık otellere para verme dönemi bitti. Kendi evimizde tatilimizi yapacağız. Çünkü ben de gittim, gördüm, bizzat izlemiş olduğunuz bu görüntüleri kendim kaydettim. Muhteşem bir ülke. Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Yaşam maliyetleri Türkiye'den, Avrupa'dan çok çok ucuz. Bunun da altını çiziyorum. Allah herkese gönlündeki evi nasip etsin. Evet, evinizi gidin, görün, beğenin ve Kuzey Kıbrıs'a daha önce hiç gitmeyenlere de şunu söylüyorum. Havaalanından House Point'in yetkilileri sizi alacak. Beğendiğiniz evi, projeleri yerinde göreceksiniz. Evet, şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bugüne kadar bu konuyla ilgili yapmış olduğum yayınlar neticesinde Kuzey Kıbrıs'a giden ev sahibi olan tüm izleyicilerimize de bana göstermiş oldukları güven için ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah sizlerin de böylesine güzel bir yerde eviniz olur. Siz de geleceğinize dair sevdiklerinizle birlikte güzel bir adım atarsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.